Piş, piş. Ay, ay. Ay okul var ya. Okul var, okul var. Hemen hazırlanmam gerek. Annem nerede ya? Annem geliyor, uyandırayım en iyisi. Anne. Anneciğim. Anneciğim. Anne. Efendim tatlım. Anne, hadi kahvaltı hazırla ya. Birazdan okul başlar. Tamam tatlım, geliyorum. Ben de elimi yüzümü yıkayayım en iyisi. Nerede şu? Nom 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 nom. Nom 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 nom. Oh, eline sağlık anneciğim valla. İşte elimi yıkayıvereyim. Hemen üstümü giymem lazım. Vallahi geç kalacağım ha, hızlı olmam gerek. Anne ben çıktım gittim, hadi görüşürüz. Bay bay tatlım, kendine dikkat et. Ederim be. Ayağım ya. Vallahi dakika başı dikkat et, dikkat et. Neyse. Hızlıca gideyim şuradan. Hop hop, hızlı hızlı. Koş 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 koş. Ya kanka, biz en iyi arkadaşlarız değil mi? Evet arkadaşım. Kanka o zaman sana güvenip bir şey diyeceğim. Dara dararan, dararan, darararan. Diğer teneffüslerim artık. Kanka gel gel, sana bir şey diyecektim. Kanka sana güveneceğim. Ben biliyor musun büyüyünce asker olmak istiyorum. Acaba sen de bana destek çıkar mısın? Tabii ki de kankacığım. Biliyor musun aslında ben de asker olmak istiyorum ama polislik daha iyi. Ben polis olmak istiyorum. Aa tabii ki de. Tamam, sen polis olursun. Ben de asker. Yuhu. Diğer teneffüs bunun oyununu oynayalım mı? Olur, çok heyecanlı olurdu bence. Aynen. Ha ha ezik ezik. Ha ha ezik ezik. Bir de asker olmak istiyormuş salak. <laughs> Tam bir salak. <laughs> Ama niye öyle diyorsunuz ki arkadaşlar? Bu da benim hayalim. Gerçek olmasa da hayalim. Ha, ezik hala bir de hayalim deyip kendini savunuyor salak. <laughs>